Antik Mısır dendiğinde akla gelen en güçlü ve gizemli kadınlardan biri hiç şüphesiz Kraliçe Nefertiti'dir. Adının anlamı güzellik geldi olsa da o güzelliğinden çok daha fazlasına sahipti. bin dokuz yüz on iki yılında Alman arkeolog Borchardt tarafından bulunan bu büst, kraliçeyi binlerce yıl sonra modern dünyanın en meşhur yüzlerinden biri haline getirdi. Kökenleri hala tartışmalı olsa da Nefertiti'nin Mısır sarayında büyük bir nüfuza sahip olduğu ve Amenhotep ile olan evliliğinin krallığın kaderini değiştirdiği bir gerçekti. Amenhotep ismini Akhenaton olarak değiştirdi ve Nefertiti ile birlikte Mısır'ın binlerce yıllık tanrılarını bir kenara itip tek bir tanrıya, Aton'a tapmaya başladılar. Bu tam bir devrimdi. Teb şehrini terk ederek çölün ortasında sıfırdan Akhetaten şehrini inşa ettiler. Burası Güneşin evi ve Nefertiti'nin hükümdarlık merkeziydi. Şehir sanat ve ışıkla doluydu. Geleneksel Mısır sanatının aksine Amarna döneminde kraliyet ailesi oldukça samimi ve insancıl resmediliyordu. Nefertiti, altı kızına şefkatle sarılan bir anne olarak karşımızdaydı. Ancak bu altın çağ uzun sürmedi. Akhenaton'un saltanatının on ikinci yılında Nefertiti aniden tüm resmi kayıtlardan silindi. Adı bir daha anılmadı. Nefertiti'ye ne olmuştu? Öldü mü yoksa sürgüne mi gönderildi? En çarpıcı teoriye göre Nefertiti ölmemişti. İsmini değiştirerek Smenkhkare adıyla tek başına Mısır firavunu olarak hüküm sürmüştü. Yani o, Mısır'ın gizli kadın firavunuydu. Yıllar sonra modern teknoloji devreye girdi. K V otuz beş nolu mezarda bulunan genç hanım mumyası üzerinde yapılan D N A testleri onun Tutankamon'un annesi olduğunu kesinleştirdi. Ama o Nefertiti miydi? Bilim hala tartışıyor. Mezarı bulmak için yapılan aramalar hiç durmadı. Arkeologlar vadinin her köşesini taradı. Ancak kumlar kraliçeyi o kadar iyi saklamıştı ki ona ulaşmak imkansız gibi görünüyordu. iki bin on beş yılında Doktor Nicholas Reeves büyük bir iddia ortaya attı. Nefertiti, Tutankamon'un mezarının kuzey duvarının hemen arkasındaki gizli bir odada yatmaktaydı. Bu teori arkeoloji dünyasını sarstı. Yapılan radar taramaları duvarın arkasında bazı boşluklar olduğunu doğruladı. Hatta bazı veriler içeride organik maddeler olabileceğine işaret ediyordu. Nefertiti'nin bozulmamış mezarı gerçekten orada mıydı? Heyecan doruktaydı. Ancak sonraki yıllarda yapılan daha gelişmiş taramalar kafa karıştırıcı sonuçlar verdi. Bazı uzmanlar orada hiçbir şey olmadığını söylerken diğerleri aramaya devam etmemiz gerektiğini savundu. Bilim bazen sabır ister. Nefertiti'nin mezarının bu kadar gizli olması belki de onun siyasi gücüyle alakalıydı. Rahiplerin düşmanlığını kazanan bir devrimci olarak ebedi uykusunda rahatsız edilmek istememiş olabilir. O, her zaman bir adım öndeydi. Mısır tarihinde kadınlar sadece eş değil, kimi zaman tanrıça, kimi zaman ise mutlak firavundular. Nefertiti, bu geleneğin en parlak ve en mücadeleci halkalarından biriydi.
Mirası bugün hala yaşıyor. Onun mezarını bulmak arkeolojinin en büyük ödülü olacak. Belki de içindeki hazineler Tutankamon'unkileri bile gölgede bırakacak. Ancak şimdilik sadece tahminlerle yetiniyoruz. Kumlar sırrını vermemekte kararlı. Güneş vadi üzerinden her battığında Nefertiti'nin mezarı da bir gün daha karanlıkta kalıyor. Ancak her doğuşta onu bulma ümidi yeniden canlanıyor. Zaman Antik Mısır'da farklı akar. Sırlar asla tamamen ölmez. Nil gibi ebedidir. Arkeoloji büyük bir sabır işidir. Bazen bir santimetre ilerlemek için yıllar gerekir. Ama Nefertiti gibi bir figür için bu sabra değer. Her toz zerresi kraliçeye giden yolda birer ipucudur. Bilim sabırla kazmaya devam edecek. Gerçek yakındır. Bana sorarsanız Nefertiti'nin asıl mirası binlerce yıl sonra bile bizleri heyecanlandırmayı başarmasıdır. Onun güzelliği büstlerde kalsa da zekası ve gücü tarihin derinliklerinde yankılanmaya devam ediyor. O, hepimizin içindeki keşif arzusunu canlı tutuyor. Ölümsüzlük budur. Yüzyıllar geçse de Nil'in suları gibi tarih de akmaya devam ediyor. Bu gece gökyüzüne baktığımızda kraliçenin de aynı yıldızları izlediğini hayal etmek bizi ona yaklaştırıyor. Zaman sadece bir yanılsamadır. Sırlar hep orada bekler. Ebedi huzur vadiye hakim. Sırlar korunuyor. Mısır'ın mirası bugün hala tüm dünyayı beslemeye devam ediyor. Sırlar modern binaların içinde korunurken geleceğe ışık tutuyor. Belki de Nefertiti'nin hazineleri için bu müzede çoktan yer ayrılmıştır. Sadece doğru zamanın gelmesini bekliyoruz. Tarih hepimizindir. Koruyacağız. Mısır yaşıyor. Sizce Nefertiti nerede saklanıyor olabilir? Tutankamon'un mezarının arkasında mı yoksa hala keşfedilmemiş bir vadi tünelinde mi? Yorumlarda teorilerinizi bizimle paylaşın. Tarih her zaman yeni fikirleri sever. Sizin kraliçeniz nerede? Merakla bekliyoruz. Gelin bu gizemi beraber çözelim. Sizin sesiniz önemli. Ne olursa olsun Nefertiti'nin mirası insanlık tarihinin en zarif ve en güçlü sayfalarından biri olarak kalmaya devam edecek. O sadece bir kraliçe değil, bir zaman yolcusuydu. Onun öyküsü henüz bitmedi, kumlar altında yeni bölümleri bekliyor. Bu büyüleyici tarih her zaman bizlerle olacak. Miras baki. Nefertiti sonsuzdur. Elveda. Bu gizemli yolculukta bize katıldığınız için teşekkürler. Nil her zaman akar, sırlar ise her zaman bekler. Kendinize iyi bakın ve merak etmekten asla vazgeçmeyin. Tarih sizi bekliyor. Şimdilik hoşça kalın dostlarım. Nil'in huzuru ve kraliçenin zarafeti sizinle olsun. Yeni keşiflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Son. Metafrekans ailesi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Nefertiti'nin gizemi devam ediyor. Nefertiti, kumların ardındaki sır.